30'una geldiğinde her insan özler çocukluğunu. Ve hep bir anısı vardır o kıvırcık saçların, ellerinde çamur izi, yüzün gözün güneşte kararmış. Mahallenin dik yokuşudur sana meydan okuyan. Herkes çocuk olmuştur sanır insan. Doğarsın bebek derler. Biraz büyürsün çocuk derler. Düşersin bir şey olmaz derler. Sonra sonra biraz daha büyürsün. Ya inşaat amele yaparlar seni, ya düşü kırık bir anneye anne yaparlar. Çok nadir de olsa çocuk derler. Dünya oyuncakken avuçlarında düşüverirsin kızgın kumlara. Sahradasındır. Her yanın bir benzerin, her yanın kimsesizdir. Çok zordur çocuk olmak artık. Mecbursundur, büyürsün. Daha dündür kardırolu bisiklete 3 kişi bindiğin, 9 kiremit oynarken dizini kestiğin, koşarak geçmiştir yanında yaşların. Şimdi sen bir gençsin. Omuzlarında çıkmıştır sanki sivilcelerin. Tüm dünya sırtında da altında bir sen ezilirsin. Ve artık daha da büyümelisin. Çünkü büyüdükçe küçülür dünya. Büyüdükçe sanıyorsun özgür dünya. Hani yanından koşarak geçmişti yaşın. Hatırlarsın. Şimdi sen koşuyorsundur sırtında bir eğer. Önüne bir kap koyarlar. Ardından senden kalan ne varsa alırlar. İşte sonunda geldik. Şimdi 30'undasındır ve kıvırcık saçlarının paha biçilmez bir acısı vardır.